Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Rahim ve Rahman ismiyle başlayalım. İslam dini sohbet ehl ve cemaat. Allah mesajı olması İslam. Eğer ve kıvatlı kabul Molla Kızım Abdullah Halifesi. Seyh-ûl genç Haydar Bulut Efendi yanı öyle İslam dini sohbet olması İslam sohbete başlayalım. Şimdi efendim, tabii ki maalesef dünya hayatı ve bu teknoloji insanları batırıyor. Bakın batırıyor. Televizyona bakıyorsam, interneti açıyorsam, gazete alıyorsam, dergi alıyorsam, hocalar bile hakikati söylemiyor. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet yazıyor, ne diyor? Bazı hocalar diyor, bazı Kur'an hakikati diyor, Kur'an'ı bir yanlış anlatır diyor. Bu işte. Hocalar bile doğruyu söylemiyor, hata yapıyor. Onun için yani televizyondaki kadın saçına bakıyorsan haram. Haber bültenine bakıyorsa kadın çıkıyor. Bakıyorsa haram. Her tarafta haramdır. Televizyonda bir diziye bakıyorsa haram. Açık kadın, çıplak kadın. Öyle. Televizyon. Yani öyle. Ben televizyona çıkacaklardı, ben bu nedenden çıkmadım. Bu nedenden olabilir çıkmadım yani. Şimdi zaten ben internetten video yapıyorum yani efendim. Burada WhatsApp'tan, YouTube'dan, Facebook'tan video gönderiyorum. Instagram'da da var. Twitter'da da vardı. Sorun yok yani. Sorun yok yani. Yani diyeceğim ki teknolojiye dikkat etmek lazımdır. Başka şansımız yoktur. Yoksa aile huzurumuz kaçar yani. Vesselam.